İtikaf sözlükte beklemek, kişinin kendisini hapsetmesi ve alıkoyması anlamına gelir. Terim olarak başka günler olabilmekle beraber özellikle Ramazan ayının son on gününde kişinin kendisini cinsi münasebetten, boş konuşmaktan, dünya ve dünyalıklarla uğraşmaktan alıkoyup bir mescitte ibadet, taat, zikir, virt ve tefekkür etmesine denir. İtikafın meşruiyeti hem Kur'an hem de sünnet ile sabittir. Yani itikaf hem Kur'an'da geçer hem de sünnette geçer. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz özellikle Ramazan'ın son on gününde itikafa girerdi. Bundan ötürü Hanefi mezhebine göre itikafa girmek özellikle Ramazan'ın son on gününde sünnet-i kifayedir. Diğer mezheplerde ise itikaf genel itibariyle sünnet-i müekkede olarak kabul edilmiş. Ramazan'ın son on günündeki itikaf sünnet-i müekkede olarak kabul edilmiş. Yani kavi, kuvvetli, Resulullah'ın sürekli yaptığı sünnet. Bir erkek bahusus cuma namazlarının kılındığı bir camide, Şafii mezhebine göre ise herhangi bir mescitte de itikafa girilebilir. Ama cuma namazının kılındığı bir camide, özellikle merkezi camilerde itikafa girmek daha sünnettir, daha müstehaptır. Bir kimse özellikle cuma namazlarının kılındığı merkezi camilerde niyet ettim Allah rızası için itikafa girmeye deyip camiye öyle girmelidir. Bunun saati ve zamanı kişinin kendisine bağlıdır. Bazı mezhepler en az bir gün ve bir gece itikafa girme zorunluluğunu beyan etmiş olsalar bile, alimler genel itibariyle yarım saatlik, bir saatlik dahi itikafın geçerli olacağını söylemişlerdir. Bunun için bütün Müslümanların özellikle şu Ramazan'ın son on gününe girdiğimiz zaman diliminde her gün muhakkak hiç olmazsa yarım saat, bir saat itikafa girmeleri şiddetle tavsiye olunur. İtikafa girdiğiniz vakit niyetinizi getirdikten sonra dışarı çıkamazsınız. Özellikle abdest almanın dışında keyfi bir şekilde mescitten çıktığınız zaman itikaftan çıkmış sayılırsınız.
İtikafta bulunduğunuz zaman dilimi içerisinde de sürekli Kur'an okumalı, gücünüz yettiğince namaz kılmalı, Allah'ı zikretmeli, La ilahe illallah, Subhanallah, velhamdülillah, Allahu Ekber zikirlerini çokça getirmeli. Özellikle Allah Resulü'nün hayatını ya da ilmihal, fıkıh bilgilerini içeren ilmi kitaplar okumalı. Yorulduğunuz vakitlerde ise Allah'ın azametini, büyüklüğünü, Allah'ın hikmetli işlerini tefekkür etmeli, ölümü rabıta etmeli, cehennemi, cenneti, mizanı düşünmeli, bu tür düşüncelere dalmalı, dünyalık düşüncelerden dahi insanın kendisini alıkoyması lazım gelir. Kadınların ise camide, mescitte itikafa girme gibi bir durumu söz konusu olmadığından yemek yapmak, çocuğu varsa çocuğuyla ilgilenmek ya da mescitlerde kadınlara özel itikaf yerlerinin bulunmaması vesaire. Kadınlar kendi evlerinin bir köşesinde itikafa girebilirler. Niyet ettim Allah rızası için itikafa girmeye derler ve tıpkı erkekler gibi onlar da evlerinin bir köşesinde zikrederler, namaz kılarlar, Kur'an okurlar ve tefekkür ederler. Ve bir kimse dışarı çıkmak ya da itikaftan çıkmak niyetiyle adım attığı an itikaftan çıkmış sayılır. Allahu Teala Kadir Gecesi'ne ulaştırsın ve bayrama da hepimizi günahları dökülmüş, günahları silinmiş bir şekilde kavuştursun inşallah.